Kul men harreme zinetellah. De ki, kimdir Allah'ın zinetini haram kılan, süsünü haram kılan? Kim haram etmiş? Elleti ehrece li ibadihi. Allah'ın kulları için çıkardığını, çıkardığı zineti, süsü kimdir o haram kılan? Ve teyyibati miner rızk. Temiz olan, helal olan rızkı kimdir o haram kılan? Allah soruyor. Benim adıma hüküm verip haram kılan kimdir? Kul hiye lillezine amenu. De ki bunlar Allah'ın bu rızıkları, bu süsü, bu zinetleri müminler içindir. Allah bunu iman edenler için yaratmış, çıkarıyor. Fil hayati dünya haliseten yevmel kıyame. Evet, dünya hayatında da bu müminler içindir. Ama haliseten kıyamet günü, ahirette bütünüyle sadece onlara aittir. Mesela bir mümin zengin olduğunda ya da güzel giyindiğinde, süslendiğinde, Allah'ın buyurduğu gibi zinetlendiğinde, biri dese ki mümin böyle giyinmez ya da mümin böyle yaşamamalı ya da mümin böyle yememeli dese Allah cevap veriyor. Kimdir o haram kılıyor benim adıma? Ben bunu zaten müminlere yaratmışım. Dünya hayatında da müminlere yaratmışım. Ahirette zaten bütünüyle onlara aittir dedi. Eğer biri böyle konuşursa, yani Hristiyanların ruhbanlık yaptığı gibi böyle olmalıdır derse, evet, bu ayete karşı nasıl cevap verebilir? Allah soruyor, sen kimsin diyor. Sen kimsin ki böyle konuşuyorsun? Hangi hakla konuşuyorsun böyle? Ben senden kul olmanı, Hazreti insan olmanı istiyorum. Ele yememekle, içmemekle, giymemekle kul olamazsın. Kulluk bu değildir. Allah devam ediyor. Kezalike nufessilul ayati li kavmin ya'lemun. Allah ayetlerini bilen bir kavme, bilmek isteyen bir kavme böyle evet, açıklıyor.
Eğer biri Allah'ı dinliyorsa, dinlemek istiyorsa, gerçekten bilmek istiyorsa, bilen bir kavme ayetlerimizi böyle açıklıyoruz dedi Allah. Ya beni dinleyeceksin ya şeytanı dinleyeceksin. Ben böyle söylüyorum. Ama sen bunun dışında bir şey söylüyorsan, sen şeytanın sana verdiği vesveseyi kabul etmişsin, şeytani dost edinmişsin. Şeytana tabi olmuşsun. Hem de ben müminim, Müslümanım diyorsun. Evet. Önceki ayette öyle söylemişti. Evet, bu ayet kul diye başlamıştı. Kul de ki. Kul kelimesi ne zaman geçerse bunu nasıl anlamak lazım? Yani bunu dilinle söyle demiyor Allah. Ben böyleyim de. Yani kul huvallahu ahad. Okurken ne diyoruz? De ki Allah ahaddır. Ben Allah'ı böyle tanıyorum. Ben sana beni böyle tanımanı istiyorum buyuruyor Allah. Senden böyle olmanı istiyorum diyor. Eğer bir şeyi emretmişse bunu yap ve söyle. Ve böyle davet et. Böyle söyle ama sen de böyle yap yalnız. Kendin yap ve bunu böyle söyle. Yapmazsan, söylemezsen ne olmuş olur? Kabul etmemiş olursun.